Ne yapıyorsun sen?
Burası yatak odası değil mi?
Yani burada mı yatacaksın?
Evet. Tek başıma korkuyorum burada yatmaktan.
İyi. Ben başka yerde yatarım.
İyi. Güle güle. İnşallah uyuyamazsın. Of çok yorgunum ya. Oh. Pardon.
Niye kaçıyorsun? Kocandan mı utanıyorsun? Hı? Kendini affettirmeye mi geldin yoksa?
Yok ben sadece...
Ha? Ha sen şey diyorsun hani beraber diyorsun.
Saçmalama ya, bırak beni.
Aklını okuyabiliyorum Hayat.
Rezil oldum Hayat ya. Ne yapacaksın şimdi?
Efendim canım? Ha duştaydım evet, duymadım. Kahvaltı mı? Olur. Ben gelip seni evden alayım o zaman.
Kimle konuşuyorsun sen?
Banyo müsait, girebilirsin.
Yok, uykum var benim zaten çok. Uyurum ben hemen şimdi burada. Hemen uyurum. Ama sen öyle bakınca benim şimdi uykum kaçtı. Ben şey yapayım, ben ne yapayım biliyor musun? Ben kahvaltı hazırlayayım. Ama tabii ki sana değil. Kendime hazırlayayım. Ben kendime kahvaltı hazırlayayım. Aa, ben telefonumu unutmuşum. Oh, çok pardon. Aa, bu ne? Azime Hanım.
Ver şunu.
Niye kızıyorsun ki?
Kızmadım. Sadece bana her şeylere dokunmasından hoşlanmam.
Tamam, dokunmam.
Bu arada hazırlan, şirkete gidiyoruz.
Şirket mi?
Hı hı.
Çözemediğim bir dava ile karşı karşıyayım. Benim burada tüm sorularım cevapsız kalırken Leyla Yılmaz da bir yerlerde özgürce dolaşıyor. Ya kadının hakkında tek bir satır yok ya. Sanki hiç yaşamamış gibi. Pes ya pes. Belki de ismini değiştirdi. Kim bilir?
Murat ne oluyor? Neden herkes burada?
Sabret, öğreneceksin.
Dede, hoş geldin.
Hoş geldim da hiç hoş bulmadım. Her şey daha hoş.
Kızmasana dedeciğim, ben neden geldiğini merak ettim.
Ben de bilmiyorum ki neden geldim. Bana niye soruyorsun? Onu kocana sorsana.
Davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Estağfurullah efendim, rica ederim. Hadi hadi bırak tatavayı. Ne söyleyeceksen söyle de gidelim. İşimiz var.
Söyleyeceğim, merak etmeyin. Buyurun şöyle.
Girmediğim arama motoru kaldı mı acaba? Yelpazeyi daha ne kadar genişletebilirim ki? Her yere baktım. Kadın resmen sıra kadem basmış ya. Hayat, Hayat. Bu ne ya? İçim karardı ya. Bu acil büyük konsey toplantısı mı?
Ben de bilmiyorum, anlamadım ki.
Toplantıda ne konuşulacak ki? Ay ben böyle karanlık işleri hiç kaldıramıyorum. Evet, işbirliğimizi unutmadın değil mi? Öğrendiğin gibi anlatıyorsun.
Tamam, anlatırım, merak etme.
Ay, bir de koklayayım. Yok, sende de yok. Kokuyu alamıyorum. Ya bu gençlerin tutkusu nereye gitti ya? Git.